Oradaki bozukluklar aslında bizim tamamen psikolojimizle alakalı. Yani oradaki aksaklıklar işte hepsi stres kaynaklı baktığımızda işte üzüntüler, korkular, kaygılar, tüm organlarımızın bir karşılığı var bunda. Mesela kızgınlıklar, böbreklerdir mesela.
Hmm. Hmm.
Yani mesela bakteri, mantar bunlar neden vücutta tutuluyor? Mesela mantar olması suçluluk duygusundandır.
Öyle mi?
Tabii. Yani bunların hepsinin karşılıkları var.
Mantarlar.
Değersizlik duygusundandır mesela bakteriler. Yani bizim e, grip oluruz. Neden? Çünkü dinlenmeyiz. Karşımızdakine işte karşımızdakiler bizi dinlemiyorsa, biz istemediğimiz bir hayatı yaşıyorsak bu sefer bağışıklık sistemimiz düşer ve biz grip oluruz. Titreşimimiz düşer çünkü.
Karşımızdaki bizi dinlemiyorsa, anlaşılamıyorsak grip oluyoruz yani.
Anlaşılamıyorsak, görünemiyorsak daha çok burada virüs de var.
Bu virüsün hiçbir suçu yok yani.
Yok, biz çekiyoruz. Çünkü onların hepsi bir titreşim. Bizim titreşimimiz neredeyse biz onlara özen oluyoruz yani. Her şey çekim yasası.
Virüste düşük bir frekans, biz de düşük frekansta olunca, kendi frekansımız yüksek olduğunda grip olmuyoruz.
Tabii virüs oldu mu denkleşiyor. Aynen öyle. E, pandemi döneminde görmedik mi korkuda?
Evet, yan yana yatan insanlar, biri oldu, biri olmadı.
Evet. Olmadı. Aynen.
Ben hiç evden çıkmadığım halde oldum falan. <laughs>
Yani işte korku frekansına girince zaten otomatik titreşimin düşüyor.
Evet.